Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Yine bir config videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere sekmeme, çimen kaldırma, siyah gökyüzü, ultra beyaz adamı göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar ben sizlere şöyle hemen bir sekmemeyi göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sekmememiz var. Ben videoda olduğum için arkadaşlar biraz kasıyor. 90 FPS de var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 90 FPS'miz de var. Hemen şöyle bir tane sis atıp size sis kaldırmayı da göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sis kaldırmamız da var. Şu şekilde adamları vurabilirsiniz arkadaşlar. Mesela buradan adamlar görünüyor mesela. Yüksek hasar. Full artı full config'tir arkadaşlar bu. Bağımsız bir şekilde oynayacaksınız arkadaşlar. Sürüm hatası ya da harita hatası almayacaksınız. Hilenin kurulum yerini iyi izlemenizi tavsiye ediyorum. Yoksa olmazsa bana yazmayın arkadaşlar. İzleyin, iyi izleyin arkadaşlar. Ben ne yapıyorsam onu yapacaksınız. Yoksa config olmayacaktır arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız diyor ki Pax olarak config getir diyorlar arkadaşlar. Pax olarak config getiremiyoruz. Niye? Çünkü PUBG güncelleme getirdi arkadaşlar. Güncellemede Pax yerinde PUBG'nin dosyaları vardı. Artık PUBG'nin dosyaları yok arkadaşlar. O PUBG'nin dosyaları ile biz config yapıyorduk. O PUBG'nin dosyaları olmadığı için başka yoldan hile yapıyoruz artık arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar elimde AKM var. Şöyle bir daha sekmeme gösterip sizlere hemen hilenin kurulumuna geçireceğim arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim. Bak, botmuş. Şuradan vuracağım. Şöyle bir daha göstereyim arkadaşlar ben size. Hilenin kurulumuna geçebiliriz. Şöyle atalım. Şunu da tak. Şimdi ise arkadaşlar hilenin kurulumuna geçebiliriz. Arkadaşlar config'imizi kuralım. Şimdi nasıl kuracağız arkadaşlar? İlk öncelikle PUBG Mobile'yi siliyoruz. Sildikten sonra arkadaşlar şöyle Sildim. Hemen buradan sonra ZArchiver uygulamasına giriyoruz arkadaşlar. Girdikten sonra Download'a giriyoruz arkadaşlar. Burada zor morsi ile titremesiz sekmeme, ultra beyaz adam, sis kaldırma, çimen kaldırma, 90 FPS, siyah gökyüzü, yüksek hasar RAR dosyası var. Ben bunu açıklama kısmında vereceğim. Siz oradan indireceksiniz arkadaşlar. İndirdikten sonra arkadaşlar buraya çıkart diyoruz. Üstüne bir kez tıklıyoruz. Buraya çıkart diyoruz. Şu şekilde şifreyi vereceğim arkadaşlar. Tamam diyoruz ama ben iptal diyorum arkadaşlar. Çünkü ben buraya dosyayı çıkarttım. PUBG Global 1.5.0 ZV Morse APK yazıyor arkadaşlar. Diğer dosyamız ise Main 153 31 comtg OBB dosyamız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle PUBG Global 1.5.0 ZV Morse APK'yı kuruyoruz. İlk öncelikle PUBG'yi sildikten sonra yükle diyoruz buna. Evet arkadaşlar, yüklendi. Şöyle bir aç diyoruz biz. Resources Download hatası alıyoruz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Her şeyi kapatıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ZArchiver'e geri giriyoruz. Buradan sonra download yapıyoruz. Yaptıktan sonra arkadaşlar burada main 153 31 comtget ig obb dosyamızı kopyalıyoruz. Yukarıda downloadlar, ona tıklıyoruz. Cihaz hafızası Android OBB'ye giriyoruz. Com.tcg var arkadaşlar burada. Aşağıda ise yeşil buton var, ona basıyoruz. Evet arkadaşlar, dosyayı buraya yapıştırdıktan sonra mail 153 comtg ig obb tmp dosyasını görüyorsunuz. Bunu siliyoruz arkadaşlar. Umarım sizlere yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna basabilirsiniz. Hala abone değilseniz arkadaşlar abone olup bildirim zillerini açarak 1.5 konfiglerinden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.